Merhabalar değerli izleyenler. Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo ve Televizyon stüdyolarından selamlıyoruz sizleri. Aritmi Sağlık programıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz ritim bozuklukları olacak. Konuğumsa Aritmi Sağlık Grubu Kardiyoloji Bölümünden Doçent Doktor Kerem Can Yılmaz olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle izleyicilerimiz için kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, teşekkür ederim. Ben Doktor Kerem Can Yılmaz, bin dokuz yüz seksen dört Ankara doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise eğitimimi Ankara'da tamamladım. iki bin sekiz Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Uzmanlık eğitimini de Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde gördüm. iki bin on dörtte uzman olarak Yozgat'ta mecbur hizmeti yaptıktan sonra tekrar Başkent Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştım. Üst anadal olarak ritim bozuklukları ile ilgileniyorum. dört beş yıl çalıştıktan sonra da Bursa'ya yerleştik. Şu anda Özel Aritmi Osmangazi Hastanesi'nde hizmet vermekteyim.
Peki, bugün ritim bozukluğunu konuşacağız. E, kalp ritim bozukluğunu konuşacağız ama bununla bağlantılı olan sıkça belki program boyunca duyacağımız bir e, kavramı aslında açıklayalım dilerseniz. Nabız. Nabız nedir? İdeal nabız atımı kaçı olmalıdır?
Evet, nabız aslında kalp atım sayısı gibi algılanıyor ama aslında tam eşdeğeri değil. Nabız kalp atışının uçtaki periferik arterlerde, yani uçtaki atar damarlarda hissedilmesine nabız diyoruz biz. Her zaman aldığımız nabız, hissettiğimiz nabız, yani şöyle üç parmağımızla el bileğimizin en çok iç tarafından ölçeriz. Nabız her zaman tam doğru kalp atım sayısını yansıtmayabiliyor. İdeali altmış ile yüz arası erişkinlerde, daha doğrusu on beş yaş ve üzerinde altmış ile yüz arası normal nabız aralığıdır. Bayağı geniş, dikkat ederseniz altmış bire de normal diyoruz, doksan dokuza da normal diyoruz. Geniş bir aralıkta normal nabız aralığımız mevcut.
Yaşa göre değiştiğinden bahsettiniz. Peki cinsiyete göre bir değişiklik söz konusu mudur?
Yok, sadece gençlerde, biraz daha gençlerde, işte çocuklarda yüz on yüz yirmiye kadar olan nabız sayısını normal kabul edebiliyoruz.
Peki asıl konumuza dönecek olursak programda konuşacağımız ritim bozukluğu. Nedir hocam ritim bozukluğu? Özellikle hangi yaş gruplarında kendini gösterir, hangi belirtilerle bize uyarılar verir?
Ritim bozukluğu çok geniş bir yelpazede inceliyoruz. Ritim bozukluğu kalbin normal elektriksel sisteminde herhangi bir problem olduğunda karşımıza çıkan duruma ritim bozukluğu veya aritmi diyoruz. Ritim bozukluğunun birçok çeşidi var. Kalbin Normalden hızlı atması, yüzün üstünde atması veya normalden daha yavaş atması da altmışın altında atması da ritim bozukluğuyken kalpte düzensiz atımlar, tekleme tarzı atımlar, ekstra atımlar olması da bir tür ritim bozukluğudur. Çok geniş bir yelpazede bazen kalpteki kalp hızı yüz altmış yüz yetmişlere kadar çıkıp tekrar normale dönebiliyor. Bu çeşit ritim, ritim bozuklukları var. Bazen de sanki erken bir atım gelip sonrasında kalp hafif bir duraklamaya giriyor gibi oluyor. Hastalar bunu bu şekilde ifade ediyor. Bu da bir çeşit ritim bozukluğudur. Çok geniş bir yelpazede gördüğümüz için de yaş skalası çok geniş. Çok gençlerde de on sekiz yirmi yaşlarında da ritim bozukluğu görebiliyoruz. seksen yaş üstünde de ritim bozukluğu görebiliyoruz. Tabii bunların karakterleri genelde farklı oluyor.
Peki en sık hangisiyle karşılaşıyorsunuz?
Gençlerde daha sıklıkla kalp kulakçığı ile ilgili ritim bozukluklarına rastlıyoruz. Burada kalp hızı yüz seksen yüz doksanlara hatta iki yüzün üstüne çıkabiliyor. Bunlara supraventriküler taşikardiler deniyor genel olarak. Tabii ki bu standart tanımız bu olmuyor genelde ama genel olarak gördüğümüz ritim bozukluğu bunlar oluyor. Bunlarda hastalarda çok ciddi çarpıntıyla beraber baş dönmesi, tansiyon düşmesi, bayılma, bayılır gibi olma şikayetler olabiliyor. Bunları işte yakma tedavisi var, ilaç tedavisiyle ayrı tedavi verebiliyoruz. Bir de yaşlarda gördüğümüz daha çok, o da gene kalp kulakçığı ile ilgili ama daha düzensiz atımların olduğu atrial fibrilasyon dediğimiz ve e, özellikle felçte ciddi risk artışına neden olan başka bir ritim bozukluğu var. Bunu da yaşlı grupta daha çok görüyoruz. Arada olan işte karıncık ekstrasistolleri vesaire onlar her yaş grubunda görülebiliyor. Çok geniş bir yelpaze olduğu için ritim bozukluğu şu yaşta şu ritim bozukluğu gözükmez diyemiyoruz. Yani her yaşta her türlü ritim bozukluğunu görebiliyoruz ama daha sıklıkla genç yaşta supraventriküler taşikardiler, yaşlı yaşlarda atrial fibrilasyon daha sık izliyoruz.
Peki genetik geçişlerle taşınabilen bir rahatsızlık mıdır? Sonradan mı ortaya çıkar?
Ritim bozukluklarının çoğu genetik geçişli değildir. Ama bazı yapısal kalp hastalıkları, genetik geçişli yapısal kalp hastalıklarıyla beraber olan ritim bozuklukları, onlar da hastalarla beraber tabii beraberinde taşınabiliyor. Nadiren de ailesel olarak bir ritim bozukluğu ailede her kişide olabiliyor.
Peki kendimizi dinliyoruz ya, aslında özellikle pandemi döneminde daha da böyle içe kapandık.
Evet.
Bu süreçte her kalp çarpıntısını, her sinyali kalp ritim bozukluğum var gibi algılayıp hekime başvurmak doğru mudur ya da hangi belirtileri ciddiye almak gerekir?
Şimdi aslında doğru bir yerden yaklaştınız. Her çarpıntı ritim bozukluğu değildir. Bazen her ritim bozukluğunu da hasta çarpıntı olarak algılayamayabilir. Ama mutlaka bunu bir doktorun görmesi, en azından bir tanı açısından var ya da yok demesi ya da şüphelenip ileri tetkiye yönlendirmesi önemli. Çünkü burada hastanın ayırt etmesi, ayırt edebileceği bir yöntem yok elinde.
Hasta sadece çarpıntı hissedebiliyor. Bu gerçekten önemli bir ritim problemi de olabilir. Basit bir şey de olabilir. Kansızlıktan, guatrdan, stresten, uykusuzluktan, çay kahve çok tüketiminden, sigaradan, bu tip etkenlerle de nabız yükseliyor olabilir. Ama bunun ayrımını kesinlikle bir hekimin yapması gerekiyor.
Peki psikolojik rahatsızlıklarla da karıştırıldığı oluyor mu? Bu tarz şikayetlerle gelen hastalarınız var mı?
Tabii. En çok panik atakla aslında işte ya da anksiyete bozukluğu, panik atak demeyeyim, anksiyete bozukluğuyla hasta işte bir şey olacak korkusuyla acile gidip işte hocam kalbim duracak zannettim, acile gittim, serumun içinde ilaç verdiler, kendime geldim. Aslında orada verilen ilaç rahatlatıcı bir ilaç oluyor ama hasta onunla rahatlıyor. Biz bunu tabii öncelikle tetkik edip, yani bir şeye psikiyatrik ya da değil demek için elimizde somut bir veri olması lazım. Tetkikleri yapıp yaptıktan sonra eğer bir şey elde edemezsek hastanın anlattığı çarpıntı öyküsünden de e, o yönde bir karar verirsek ona göre yönlendiriyoruz hastaları.
Peki kişinin gerçekleştirmiş olduğu meslekte risk grubu açısından değerlendirecek olursak bir risk olur mu bu hastalığı taşıması ya da bu hastalığın kendisinde görülmesi bakımından?
Özellikle e, spor yapacak olan gençlerde ya da işte e, profesyonel bu işle uğraşan kişilerde bazı ritim bozuklukları ya da pilotlarda, askerlerde bazı ciddi ritim bozukluklarının ablasyon tedavisi yapılmadan onay veremiyoruz maalesef. Yani bu işi yapmasına geneli ilgilendiren işte şoför olabilir, pilot olabilir, kritik işlerde çalışan hastalarda bu tip ritim bozukluğu olan hastaların mutlaka yakma tedavisi dediğimiz yöntemle tedavilerinin yapılıp sonra işlerine dönmelerini istiyoruz.
Peki tanı ve tedavi için ne tür yöntemler uygulanıyor? Size geldiklerinde hastalar tanı koyarken daha sonrasında tedavi süreci zorlu mu mesela?
Aslında en güzel tanı yöntemi hastanın çarpıntısı olduğu anda elektrokardiyografisinin çekilmesi. Yani elektrokardiyografi dediğimiz kalp grafisi. Hasta çarpıntı anında eğer çok uzun sürdüyse acile gidebilir. Herhangi bir hastanenin acilinde basit bir E K G ile tanı koyulur. Ama bunu yakalayamadığımız zaman, çoğu zaman yakalayamıyoruz maalesef. Holter dediğimiz hastanın üstünde yirmi dört saat kalabilen, yirmi dört saat kayıt yapabilen, gündüz, gece uyurken, her yerde gezerken kayıt yapabilen bir cihaz var. Bunun bazen daha uzun süre takılanları oluyor. yedi günlük hadise kaydedicileri oluyor. Hasta şikayeti olduğunda bir butona basarak kayıt alabiliyor. Biz bu kayıtlar üzerinden inceleme yaparak hastada gerçekten çarpıntı hissettiği anda ritim bozukluğu olmuş mu olmamış mı, çarpıntısı bununla ilişkili mi değil mi ona tanı koymaya çalışıyoruz. Tanı koyduktan sonra bazı ritim bozuklukları kendi içinde tekrarlaması daha sık olan ve işte hastada ciddi semptomlara neden olabiliyorsa onlara direkt ilk gördüğümüzde hiç ilaç vermeden de yakma tedavisi uygulayabiliyoruz. Buna ablasyon tedavisi diyoruz. Bu e, kalp damarları görüntülemeyle hiç alakası olmayan bir yöntem ama koroner anjiyografi laboratuvarında yapılıyor gene. Hastanın kasıktan ve boyundan taktığımız kateterlerle o ritim bozukluğunun kalp içine koyduğumuz kateterlerle o ritim bozukluğunun nereden kaynaklandığını tespit ediyoruz. Ve o noktaya e, ablasyon kateteriyle, yakma kateteriyle ısı enerjisi vererek ortada olan kısa devreyi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Böylelikle çoğu hastada kür sağlamış oluyoruz. Bu tedavinin başarı oranı o bahsettiğim gençlerdeki supraventriküler taşikardilerde yüzde doksan beşin üstündedir. Ama her ritim bozukluğunda bu kadar şanslı değiliz maalesef. Yakma tedavisinin yüzde altmış yetmiş etkili olduğu ritim bozuklukları var. Bazen sıklığını azaltabildiğimiz, en azından hastanın şikayetlerini biraz daha giderebildiğimiz ritim bozuklukları var. Bunun yanında tabii ki ilaç tedavileri çok önemli. Bununla da ilgili bir sürü ilaç grubu var. Hepsini ayrı ayrı deneyebiliyoruz. İşte hastalara genellikle hep aynı ilaçlar başlanıyor zaten. Başarısız olursa başka ilaç grubundan ilaç veriyoruz. O da başarısız olursa bir üst grupta antiaritmik dediğimiz direkt ritim engelleyici, ritim bozukluğunu engelleyici ilaç grubumuz var. Onları veriyoruz. Ve özellikle yaşlı hastalarda bu felç riskini arttıran atrial fibrilasyon için de kan sulandırıcı tedavi çok önemli. Onu da tekrar vurgulamak istedim.
Peki, tam iyileşme aslında söz konusu da değil gibi de kişiden kişiye sanırım değişiyor.
Bazı çok geniş bir yelpaze olduğu için tam iyileşme söz konusu olan ritim bozuklukları var. Bir de sıklığını azaltabildiğimiz ama tam iyileşmenin maalesef olamadığı ritim bozuklukları grubu var.
Bununla yaşamayı öğreniyor kişi.
Evet, biraz semptomlara alışıyor hasta, hastalığını tanıyor. Bundan artık korkmaması gerektiğini öğreniyor. İlaçlarla belli bir nabız aralığını tutturabiliyorsak hastanın da semptomları azalıyor. Bununla yaşamaya alışıyorlar.
Peki biraz da kalp sağlığını konuşalım dilerseniz hocam.
Evet.
Ee, pandemi sürecinde biliyorsunuz ki evlerde e, kaldığımız bir süreç oldu.
Evet.
Şimdi normalleşme, normalleşmeyle beraber tabii biraz daha insanın içine karıştık, işlerimizi yapabilir hale geldik. Fakat sportif aktivitelerden e, de söz edelim istiyorum. Kalp için hareket çok önemli. Yürüyüşler özellikle e, sanıyorum siz de birazdan vurgularsınız.
Evet.
Özellikle kalp hastaları için çok çok önemli.
Evet.
E, bu konu hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Bir de maske kullanarak spor yapmak doğru mu yanlış mı? Bu konu hakkında da bir e, öneriniz, tavsiyeniz olacak mı izleyicilerimize?
Evet. Şimdi e, en çok pandeminin başında bir yaklaşık üç dört ay sonra polikliniğe gelen hastaların çoğu şunu söyledi bize. Ben hocam merdiven çıkamıyorum, yol yürümüyorum, yürüyemiyorum. Neden? Çünkü üç aydır evdeyim, dört aydır evdeyim. Şimdi baktık ki pandemi bitecek gibi değil. Yani artık iki bin yirmi ikiye girdik ve iki bin yirmi ikide işte yeni varyantlar çıkıyor. Hasta sayıları birden çok artıyor. Ee, yani dikkat ederek maskeyle ben artık yani hiçbir hastayı evde tutma niyetinde değilim. Yani çünkü bu bitecek bir şey değil. Bununla yaşamayı öğrenmemiz lazım.
Alışmamız lazım.
Bununla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Maskeye, mesafeye dikkat etmemiz lazım. Çok kalabalık yerlerde değil, evin etrafında olabilir, bir park olabilir. En azından çıkıp yarım saat böyle hızlı tempolu, çok yavaş gezerek de değil, hızlı tempolu yürüyüş bütün hastalara öneriyorum. Çünkü belli bir süre sonra zaten belli yaşın üstündeki hastalar iki üç kilo aldığı zaman ve hareketsiz olduğu zaman o nefes darlığı, eforla olan o zorlanma ortaya çıkıyor. Onun için ben hani yürüyüş çok yakın mesafede tek başınıza mümkünse, değilse işte bir bir buçuk metre mesafe olacak dışında e, yürüyüş öneriyorum. Maske konusuna gelecek olursak bu konuyla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var.
Normal cerrahi maskelerin kullanılmasında aslında bir sakınca yok. Çok ciddi spor yapılmayacaksa, yani bizim çok yoğun dediğimiz, intensif dediğimiz çok ciddi bir spor yapılmayacaksa ki profesyonel oyuncular dışında kimse bunu yapmıyor zaten. Yani normal maskenizi takıp da yürüyebilirsiniz. Buna hiçbir engel yok. Ama çalışmalar şunu göstermiş, profesyonel sporcu olsa dahi maske taktığı zaman sanki sporcu zorlanıyormuş hissi oluyor. Yani muhtemelen maskeyle üstünde olan bir işte cisimle nefes alıp vermenin daha güç olduğunu düşünüyor. Ama bununla ilgili işte oksijen konsantrasyonuna bakılıyor oyuncuların, çeşitli kan parametrelerine bakılıyor. Bunlar da aslında maskeli ya da maskesiz hiçbir değişiklik izlenmiyor. Çevrenizde kimse yoksa dışarıda tekseniz maskeyi çıkartıp yürüyebilirsiniz. Ama kalabalıktaysanız maske takıp ne yapmanız gerekiyorsa yaparsanız daha iyi olur.
Evet, maske, mesafe ve temizlik vurgusu biz de yapmış olalım.
Evet.
E, alıştık bence biraz ama tabii ki tedbiri elden bırakmamak lazım.
Evet.
Peki biraz da beslenmeye değinelim istiyorum ama özellikle bitki çayları. Çünkü sakinleştirdiği, nabzı yatıştırdığı gerekçesiyle e, halk tarafından çok tercih edildiğini duyuyoruz, işitiyoruz ya da çok araştırılan konulardan biri de diyebiliriz. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Özellikle kalp hastaları ya da ritim bozukluğu olduğunu kendi kendine teşhis koymuş olan biri her bitki çayını içebilir mi sizce?
Şimdi bitki çayları daha da karışık bir konu. Şimdi biz verdiğimiz ilaçların yan etkisini biliyoruz. Ben bir ilaç verdiğim zaman o ilacın ne yan etki yapacağını hastaya anlatıyorum. Bu olursa bana tekrar gel diyorum. Ama bitki çayı içtiğiniz zaman bitki çayının içindeki maddelerden, tamam doğal olabilir, zaten ilaçların bir kısmı da doğal ilaçlardan yapılıyor. Ama onların ne etki yapacağını bilmiyoruz. Onun için adı sanı çok duyulmamış bitki çaylarını çok önermiyorum. İşte aktarlardan alınıp bilmem ne otuyla şunu karıştırdım, iki ölçek şunu koydum. Yani böyle deney yapar gibi hastaya bunu içirmenin faydadan çok zarar getirebileceğini düşünüyorum. Ama masum işte papatya çayı olabilir, işte kuşburnu olur, melisa olur. Bunların tüketilmesi, yani hasta tüketiyorsa ben rahatlıyorum diyorsa tüketmeyin demiyorum. Ama ben kendim kimseye işte bunun için rahatlarsınız demiyorum. Bizim genel olarak dediğim gibi yan etkilerini bildiğim ilaçlar. Mesela bir ara meyan kökü çok meşhurdu. Meyan kökü ciddi hipertansiyon yapar. Bunu bilmeyen biri meyan kökünü kullanıp hasta hale gelebilir. Ya da biz daha önceki deneyimlerimden de hasta işte bütün damarları açan bir ilaç çıkmış, ben onu alayım, internetten kullanayım deyip böbrek yetmezliğine gelen, ciddi karaciğer yetmezliği gelişen bir sürü hastamız oldu. Onun için bilmedikleri şeyi kullanmasınlar.
Kullanmamalarını, evet, uyarımızı da yapmış olalım. Peki, internet çağındayız. Her türlü bilgi elbette ki önümüzde, bir tık uzağımızda hatta telefonlar sayesinde. Fakat şöyle de bir şey var. Sizler de belki karşılaşıyorsunuzdur. Kendi teşhisini koyan hastalar. Yani kişi kendini, atıyorum kardiyoloji bölümüne gelecek. Ritim bozukluğu olduğunu öyle bir inandırmış ki kendini. E, bu konu hakkında neler söylersiniz? Tavsiye ve önerilerinizi dikkate almak isteriz, izleyicilerimiz için de önemli olacaktır.
Evet, internetten araştırma e, Tabii bunu kısıtlamak mümkün değil. Hastalar tabii ki merak ediyor. Yani biz de bir sıkıntımız olduğu zaman işte dişim ağrıyor, neyle ilgili olabilir? Kökünde iltihap mı vardır yoksa başka bir şey mi vardır? Bakıyoruz. Ama bunu bir ileri götürüp işte bütün tedaviyi oradan ayarlamaya çalışmak ya da gördüğünüz belki de ilk tanı atıyorum kanser olacak. Yani atıyorum nefes darlığı, akciğer var, sigara içiyorsunuz, ne olabilir diye internete yazdığınızda karşınıza kanser çıkıyor.
En kötü şey.
Yanlış tanı oluyor. Yani gidip mutlaka bir hekimle profesyonel anlamda konuşup tetkiklerin yapılıp böyle tanı konulması lazım. Yoksa dediğim gibi biz bile bazen ritim bozukluğu olan hastada o on iki kablolu E K G'de yakalayamadığımız, Holter'de yakalayamadığımız ritim problemlerine tanı koyamıyoruz. Onun için mutlaka gözümüzle, yani elle tutulur bir veri olması lazım. Ortada bilimsel bir dayanağımız olması lazım. Yoksa internet çok kafa karıştırıcı, çok fazla kirli bilgi var. Her şeyi çok kötü yönlendiriyor. Oraya tıklıyorsunuz, o bir sayfa açıyor, tedavisi burada diye size bir şey pazarlamaya çalışıyor. Yani çok kötü niyetli insanların da kullandığı ve sizin anksiyete derecenizi, endişe derecenizi çok kat kat arttırabilen bir ortam. Onun için basitçe, yani benim çarpıntım var, ben hangi doktora gitmeliyim? Kardiyolojiye gitmeliyseniz kardiyolojiden randevu alıp gidebilirsiniz. Bir teknolojiyle alakalı olduğu için bir şey de eklemek istiyorum. Bu akıllı saatler son zamanlarda çok işte e, gündeme girdi. Herkesin kolunda bir saat, e, işte nabzım yüze çıktı, yüz ona çıktı. E K G çekebilen saatler varmış hocam, alalım mı? Şunu, yani bunu takip derecesine getirmemek lazım. Yani böyle her saat başı nabzım kaç oldu, tansiyonum kaç oldu. Biz zaten takip edilmesi gereken şeyi takip edilmesi gereken aralıkta hastaya söylüyoruz. Bu yanlış tanılara, yanlış tedavilere neden olabilir ileriki zamanlarda. Bu cihazlar yaygınlaştığı zaman. Onun için mutlaka bir profesyonelden yardım almak gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Bu pandemi döneminde özellikle insanların, özellikle şikayeti olan hastaların ve kontrole gelmesi gereken hastaların lütfen kontrollerini ihmal etmesinler. Çünkü bu pandemi çok yakın zamanda bitmeyecek ve bu süre içerisinde altı ay, işte bir yıl kontrole gelmeyip kalbinde çok ciddi hasarlar olan, arada kalp krizi geçiren, yani evde kriz geçirip pandemi var diye korkusundan hastaneye gelemeyen hastalarımız var. Özellikle kalp hastaları altı ayda bir, işte yılda bir, ne dendiyse doktoru nasıl takip ediyorsa o aralıkta maske, mesafe ve hijyene dikkat ederek kontrollerine gelmeye devam etsinler. Dediğim gibi artık bu hastalıkla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Ben bu kadar eklemek istiyorum.
Peki, teşekkür ederim vakit ayırıp programa katıldığınız için.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Aritmi Sağlık Programı'nın bu bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki programda yepyeni konu ve konuklarla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.